İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun olası adaylığını reddederken bunu eleştirenleri katıldığı bir programda sert sözlerle hedef aldı. A K P'li Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'dan destek alan Ağıralioğlu'na C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay'dan yanıt geldi. Her evin çocuğunun kusuruyla ilgili kulağa çekilecekse evin reisi çeker, dedi. Ağıralioğlu katıldığı Karar T V programında Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilmemesi gerektiğini, bunun sağ seçmende bir kaygı oluşturduğunu iddia ederek bu sözlerini eleştirenleri hedef aldı. Ağıralioğlu'nun bu sözlerine C H P Grup Başkan Vekili Altay'dan da yanıt gecikmedi. Altay'a Ağıralioğlu Twitter'dan yanıt verdi. Ağıralioğlu şunları yazdı: Kendileri gibi düşünmeyenlerin kulağının çekilmesini istemek, iktidar iddiası olan bir parti için pek hayırlı ve de saygın bir heves değildir. Tam olarak bu üsluptan endişelenir seçmen. Biz kulak çekmeyi ve çektirmeyi doğru bulmadığımız için İYİ Parti'deyiz. Herkes bilir ki biz cesurlar hareketiyiz. Şahsiyetimiz ve tabiatımız icabı, nezaketle ve kimseyi kırmadan yapmaya gayret ettiğimiz siyaseti de memleket, millet hizmeti görürüz. Endişelerimizi ve hassasiyetlerimizi duymayanlar kulaklarını iyi açmalı ve denileni doğru anlamalı, dedi.